Enes Batur adını duymuşsunuzdur. Çok ilginç bir hikaye. Enes Batur geçtiğimiz günlerde işte on altı milyon takipçi de herhalde, değil mi Tuğba? Kaç takipçisi olan YouTube hesabını kapattı gitti.
Evet.
Kim bu Enes Batur? Bize hikayesini anlatsana. İbretlik bir hikaye çünkü Enes Batur.
Hikayesi nedir? Neden bir anda ortadan kayboldu? Nasıl bir süreç yaşıyor? Enes Batur kimdir? doksan sekiz doğumlu, orta gelirli bir ailenin çocuğu olarak Ankara'da dünyaya geliyor. Babası memur, annesi hemşire ve bir süre Zonguldak'ta yaşıyorlar. Sonra Antalya'ya yerleşiyorlar. Orada büyüyor. İlk videolarını çekmeye iki bin on üç yılında başlıyor. on yıl boyunca binlerce içerik üretiyor. iki bin on dokuzda dokuz buçuk milyon takipçi sayısına erişiyor. iki bin yirmi beş yılında ise on altı milyona yükseliyor. Derken bir anda iki bin yirmi üç yılında içerik üretmeyi bırakıyor. Bir tükenmişlik sendromuna giriyor ve inzivaya çekiyor kendini. Yakın arkadaşlarını sosyal medya hesabından çıkarıyor. Ve bu süreç birdenbire olmuyor. dört yıl önce iki bin yirmi bir yılında Armağan Çağlayan'ın programına konuk oluyor. Orada çok samimi açıklamalar yapıyor. Bir izleyelim istedim.
İstiyorsun ama olmuyor bazen. Bilmiyorum, lise zamanlarımdan bahsediyorum. Şu an için çok geçerli değil. Şu an için farklı sıkıntılarım var ama o zamanlar en büyük isteğim iyi bir arkadaş grubum olsun ve onlarla zaman geçireyim, eğleneyim oluyordu lisede. Asosyal olmak benim suçum muydu bilmiyorum ama ben hep bir şeyler yapmaya çalışıyordum ama dışlanıyordum. Belki de sorun bendeydi ama.
iki bin on yedi yılında Altın Kelebek Ödülü geri alınıyor. iki bin on sekiz yılında, e, iki tekerlekli Ginger'ın üzerinde dönerken dans ediyor ve, e, orada bir ilahi çalıyor. Ve bunun ardından bütün sosyal medyada Mevlana ile dalga geçiyor diye haberler yapılıyor ve hedef haline geliyor. Kendisi şöyle bir açıklama yapıyor. Ben herkese örnek olmaya çalışıyorum. İnsanlar yanlış yapabilirler. Çünkü çok genç yaşta sosyal medyada, e, ünlü oluyor ve on beş on altı yaşlarındaki genç bir çocuk. O da böyle deneyimleyerek öğreniyor aslında. Hani bu kadar çok her yaptığı videoda linçlenmesini de ben doğru bulmuyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz?
Şimdi bu yönetilemeyen kariyerler ve çok iyi bir örnek aslında bu Enes Batur'un hikayesi. Çünkü o kadar büyük paraları o kadar kolay, o kadar hızlı kazandılar ki, o kadar büyük bir tanınırlığa, o kadar hızla ulaştılar ki YouTube'da bununla baş edemediler. Kolay bir şey değil. Yani yönetemedi. Başarıyı yakalamak önemli değil. Zirveye çıkmak önemli değil. Orada kalmak önemli. Enes Batur aslında şimdi Enes Batur'un filmini yapmak lazım. O zamanlar hani Enes Batur nasıl ünlü oldu diye film yapıyorlardı. Ünlü olduktan sonra nasıl bütün bunları tepe taklak düştü? Onun filmini yapmak lazım.